Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle hepinizin yeni yılını kutluyorum. Umarım 2021 hepinize sağlık, mutluluk ve huzur getirir. Evet, her yeni yıl olduğu gibi bu yeni yılda dijital pazarlama trendleri masaya yatırılıyor. Geçtiğimiz yılın Aralık ayında 42 uzman tarafından cevaplanmış 2021 dijital pazarlama trendleri çalışmasını sizlerle paylaşmak istedim tekrar. İçerik Bulutu Akademi'de yayınlandı. 42 uzmandan birisi de benim. İlginç görüşler var. O yüzden tekrar yeni yılın başlarında bunlara göz atmakta fayda var. Medium blogumda bir kısmını, öne çıkan bazı görüşleri kısaca özetledim. Bütün bir çalışmayı okumak yerine onu okumayı tercih edebilirsiniz. Her yeni yıl olduğu gibi bu yeni yılda eminim pek çoğunuz 2020 yılı, 2021 yılı için şu anda planlamalar yapıyor. İşte bu yıl şunları yapacağım, bunlardan vazgeçeceğim, şöyle alışkanlıklar edineceğim vesaire şeklinde. Genelde ilk birkaç hafta <laughs> hepimizin yaptığı, sonradan unutup gittiğimiz bir takım planlamalar yapılıyor olabilir. Burada ben bir araç önereceğim size. Timestripe aracı, yeni bir araç. Sadece haftalık değil, yıllık büyük, büyük resmi görmek açısından da kullanabileceğiniz, aylara, yıllara varan hedeflemeler yapabileceğiniz enteresan bir araç. Çok da basit bir kullanım var. Bununla beraber belki de planlamanızı çok daha gerçekçi yapabilirsiniz. Size yardımcı olacak böyle kılavuzlar da hazırlamışlar. Bunları belki doldurarak başlayabilirsiniz. Aracı nasıl kullanmak gerektiğini özetleyen bir de video paylaştım. Medium blogumda onunla ilgili de o videoyu seyrederek biraz bundan esinlenebilirsiniz. Evet, 2021 yılının web tasarım trendleri de yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor. Envato, bilmiyorum bilir misiniz ama WordPress temalarıyla ünlüdür. Onların yayınladığı bir 2021 web tasarım trendleri çalışması var. Burada Dark Mode'la başlıyor. Pek çok eminim <laughs> sizin de kullandığınız servis de Dark Mode'a geçmiş durumda. Bunun tek gerekçesinin alternatif bir görünüm sunmak olmadığını öğreniyoruz. Dark Mode'a geçişin bir sürü farklı sebebi var. Örneğin okunmayı kolaylaştırması, yazıların rahat, rahat okunmasının sağlanması, ayrıca bir akıllı telefon kullanıcısının bataryasının daha az tüketilmesi gibi enteresan gerekçeler var. Bu yazıda bununla ilgili detayları bulabilirsiniz. Ayrıca işte yeni şekillenmekte olan trendlerle ilgili de bilgi sahibi olabilirsiniz.
Evet, bu hafta bu boşlukta yeni bir SEO aracıyla tanışma şansım oldu. seotesting.com adı üzere, adından da anlaşılacağı üzere SEO testleri yapmak için öncelikli olarak geliştirmiş. Search Console verilerinize dayanarak bir takım raporlar, keşfetmediğiniz bazı önemli bilgiler keşfetmenizi sağlıyor. 14 günlük deneme sürümü tamamen ücretsiz, kredi kartınıza, yani kredi kartı girmeksizin deneyebiliyorsunuz. Yaklaşık 4-5 gün oldu denemeye başlayalı. Şu ana kadar elde ettiğim sonuçlar tatminkardı. Hepinize incelemeniz için paylaşmak istedim. Sizler de 14 günlük test boyunca aracı kendi açınızdan değerlendirebilirsiniz. Evet, 2021 Mart ayında şimdi geliyor, geldi gelecek derken en sonunda artık Google nihai olarak 2021 yılında mobil öncelikli indeksleme geçeceğini ilan etmiş durumda. Dolayısıyla artık hazırlanmak için çok daha az süre kaldı. Hala etrafında bu geçişe tam olarak hazırlanmayan, bu geçişin ne anlama geldiğini anlamayan kişiler <laughs> olduğu için Medium blogumda burada yazan bazı önemli başlıkları özetlemeye çalıştım. Yani mobil öncelikli indekslemek demek mobil versiyonunuz kadar varsınız anlamına geliyor. O yüzden bununla ilgili önerileri bir an önce hayata geçirmek, eğer mobil versiyonunuz, desktop versiyonunuz aynı içerikleri ihtiva etmiyorsa onları bir an önce tamamlamak, mobil uyumlu bir site yapısına büründürmek sizin için gerçekten faydalı bir yatırım olacaktır. Bu çalışmayı yaparken Merkle'ın Mobile First Index Tool aracını da kullanabilirsiniz. Bu desktop ve mobil versiyonu karşılaştıran bir eksik içerik tespit ederse onu keşfetmenizi sağlayan bir faydalı, basit bir araç. Bununla sitenizi analiz ederek başlayabilirsiniz. Evet, Ragıp Diler'den bahsediyorum birkaç haftadır. Kendisi çok güzel bir seriye başladı. Bu hafta onun WordPress SEO ile ilgili çok güzel bir videosuna denk geldim. Onu sizlerle paylaşmak istedim. WordPress malumunuz en popüler içerik yönetim sistemlerinden bir tanesi. Ve WordPress'te yapılacak SEO ayarlamaları aslında çok önemli. Google mühendislerinin de WordPress içerik yönetim sisteminin geliştirmesine katkıda bulunduğunu, WordPress'i çok sevdiklerini biliyoruz. O yüzden benim de favorim olan içerik yönetim sistemi ve Ragıp'ın bu videosunu görünce sizlerle paylaşmak ve daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak istedim. Ragıp burada WordPress SEO eklentilerini ve önemli kaynakları da referans linklerini paylaşmış. Onları da bulabilirsiniz.
Evet, geçtiğimiz hafta yılın son günlerine denk gelen bir Dijital Zone Meetup oldu. Orada Hande Parmaksız Shopify SEO ile ilgili çok güzel bir sunum yaptı. Shopify giderek daha popüler hale geliyor. 2021 yılında da daha da popülerleşecek. O yüzden buradaki artıları ve eksileri görmek açısından çok kıymetli bir sunumdu. Ben de şahsen Shopify kullanan çok fazla sayıda müşteri edindim bu dönemde ve bazı dezavantajlarını görmeye başladım. Muhakkak çok güzel tarafları var, artıları var. SEO açısından avantaj sağlayan yanları var. Ancak bazı handikapları da var. O yüzden bu videoyu dikkatli izlemenizi ve notlar almanızı tavsiye ederim. Dijital Zone Meetup'ta yapılan sunumlardan bir başkası mertcan İşler tarafından yapılan e-ticaret sitelerinde her zaman kazandıran SEO stratejileri başlıklı bir sunumdu. Mertcan İşler Head of SEO olarak geçiyor. Hepsiburada.com'da. Dolayısıyla ne söylüyorsa bir bildiği vardır demekte fayda var. O yüzden bu sunumu da sizlerle paylaşmak istedim. Burada çok önemli ipuçları paylaşmış Mertcan. Onları da dikkate almanıza fayda var. Sevgili Fırat Demirel, girişimler.net web sitesiyle ilginç servislerden haberdar olmamızı sağlıyor. Bu hafta onun Podpage podcast'inizi için 5 dakikada web sitesi yapım başlıklı makalesine denk geldim ve ilgimi çekti. Malum hepiniz farkındasınızdır. Podcast kanalları çok popüler oldu. Eminim pek çok marka da şu anda 2021 yılında kendi podcast yayınını oluşturma sürecinde. Böyle hazır ve kolay bir şekilde podcast kanalı için bir web sitesi oluşturmak herkesin hayali olsa gerek diye bunu da paylaşmak istedim. Ayrıca Fırat burada bir indirim sağlamış. Değerlendirmek isteyebilirsiniz. Oldukça uygun gözüküyor fiyat. Yani çok da yüksek bir bütçe gerektirmiyor. O yüzden podcast kanalı olanlara buradan duyurmak istedim. Evet, bu hafta dijital markalaşma ile ilgili bir kitap önermek istiyorum sizlere. Mürsel Ferhat Sağlam tarafından yazılmış dijital markalaşma süreçlerini anlatan bir kitap. Bu da önümüzdeki dönemde giderek önem kazanacak bir kavram olarak değerlendiriyorum dijital markalaşmayı. O yüzden bu konuda hazırlık yapmak açısından bu kitabı okumakta fayda var. Geçtiğimiz yıl pandeminin hayatımıza girmesiyle beraber dijitale doğru kayış hızlandı. Belki de 5-6 senede gelişecek olaylar bir anda bir seneye sıkıştırıldı. O yüzden dijital markalaşma da bütün markalar açısından 2020 yılında çok daha önem kazanacak diye düşünüyorum.
Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.